Traktörüm.com YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese yepyeni videoda merhabalar. Şimdi yavaştan buğday ekimine başlayacağız. İlk önce size bir buğday ekim üzerine ben size göstereyim. Ondan sonra taban gübremizi zaten attık. Buğday ekimine hemen başlayacağız. 70-66'ya takacağız arkadaşlar. Birazdan size göstereceğim üzere. Yavaştan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz mibzer 750 kiloluk Cansa 2009 model bir mibzer. Normalde bununla bütün buğday atacak gübreyi, buğdayı bile zaten biz bunlarla ekiyoruz. Fırfır diyorlar genelde zaten buna. Şimdi gördüğünüz şu ayar kolu var. Ben şuradan başlayayım. Şöyle bir 10 kilodan başlıyor arkadaşlar. Şöyle şuradan 10 kilodan başlıyor. 70 kiloya kadar atabiliyor bu. Gübreyi de buğdayı da ona göre atabiliyor. O yüzden şöyle bir ayara denk geliyor. Şöyle olduğu zaman 25 kilo atıyor. Aynı zamanda 20 kiloda taban gübresi attık arkadaşlar biz buna. Ama şu aralar zaten belli fiyat yüksekliğinden dolayı da çoğu kişi taban gübresi atmıyor bazı kesimlerde. Biz ama atmayı tercih ettik. Verimin iyi olmasını istiyorsak böyle şeylere önem göstermemiz lazım. Şimdi Adana yapımı bir mübzer, fırfır yani. Şöyle bir içi var. İçinde 3 tane bıçağı var arkadaşlar. Ondan sonra şöyle göstereyim. 2 tane çıkışı var. Şu alt tarafta 2 tane deliği var arkadaşlar. Bu hazneye, içeriden hazneye böyle mesela gübre veya buğday dökülüyor. Ondan sonra bu kollarla savruluyor. Zaten tarlada daha net göreceksiniz bunu. Şimdi şurada ayarı var. Şuradan şunu ileri geri iterek eşit kısma getirebiliyoruz. Ortada eşit kısma geliyor. Şunu ileriye doğru ittiğimizde, yani şu noktaya getirdiğimizde sağa, en son noktaya getirdiğimizde sola doğru da atabiliyor. Şöyle traktörün atış yönüne doğru görebilirsiniz. Şaft sistemi var zaten. Direkt traktöre bağlanıyor. Ona göre buradan ayarını yapıyoruz. Zaten tam net, mesela diyelim 25 kilo ayarladık. Net 25 kilo atıyor arkadaşlar. Zaten 750 kilo kapasitesi var. Güzel yani, daha seri bununla ekim yapabiliyoruz. 70-66'ya takacağız bunu. 70-66 her zaman için daha pratik bir traktör diğerlerine göre. Mesela örneğin 100'lüğe göre veya 6040'a göre daha pratik, daha hafif bir traktör. Tarlanın içinde daha iyi manevralar yapabileceğiniz bir traktör. Ekimimiz biraz hızlı oluyor.
Dediğim gibi bunları daha net zaten tarlaya gittiğimizde görürsünüz. Yakında zaten bakıma da gidecekler bunlar. İşler bittikten sonra şu arkadaki gördüğünüz çamurluk falan şu an yok ama o zaman olacak. Takılacak yani hepsi. Evet arkadaşlar, benim bu müvzerden anlatacağım bu kadar. Şimdi yavaştan biz buğdayları yükleyeceğiz. Ondan sonra tarlaya geçeceğiz. Ekim'de görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, tarlaya da geldik. Şimdi videoda az önce gördüğünüz, ben de tabi sabah anlattığım Cansa Mibzer 70-66 ile beraber. Aslında bu traktörler tabi çiftliğin eli ayağı arkadaşlar. Bunun ayarında traktörler yok. 70-66, bir de bunun 80-66'sı vardı bizde. Bunların ayarında traktör yok arkadaşlar. Şimdi gidişi görüyorsunuz yani. Hani bir tabir vardı ya, ceylan gibi traktör. Bu da öyle bir şey işte. Şimdi dönüme 30 kilo arkadaşlar buğday saçılıyor. Her 100 dönüm yaklaşık bir saat kadar sürüyor. Şu an 700 dönüm alana ekim yapıyoruz. Tek traktör ekim yapıyor. Bir günde zaten bitiriyor ekimi. Yani bir günde tam tabi sürmüyor. Yani güneş batana kadar normalde bitiriyor. Her 7 adımda bir ortalama genelde öyle çıkıyor. Tabi göz kararıyla gidiyor babam, şu an ekim yapıyor. Göz kararıyla zaten öyle bir ayarlama yapıyor ki yani her 7 adımda bir tane teker izine denk gelebilirsiniz şöyle. Her 7 adımda bir tekrardan dönüş yapıyor. Tabi göz kararıyla yapıyor onu. Normalde karşısında kimse durmuyor veya herhangi bir işaret koymuyor. Böyle ekim sistemi daha hızlı oluyor. Daha seri oluyor.
Bir de istediğiniz yere ekebiliyorsunuz yani. Normalde diğer ekim üzerleri var mesela. Diskli falan. Onlarla ekiyorlar genelde. Biz daha onları tercih etmiyoruz. Her sene ektiğimiz sistem bu. Daha sonra üzerine işte o göstereceğim size. Birazdan gideceğiz onların yanına. Koblilerle, diskarolarla kapatıyoruz. İlk önce bir kobliyi, diskaroyu deneyeceğiz. Sonra kobliyi deneyeceğiz arkadaşlar. Artık hangisi olursa, çünkü iyi bir yağmur yağdı tarlaya. Biz de onu bekliyorduk zaten, iyi bir yağmur yağsın. Çünkü ufak tefek şöyle bir kersekler falan ezilsin. Diskaro geçtiği zaman. Bu toprak örtü gibi olacak. Şu an aşırı bir hızlı geldiği için buğday da çok sert suratımıza çarpacak. Ben şöyle hafiften bir uzaklaşacağım arkadaşlar. Çünkü kurşundan daha sert. Resmen bombardıman gibi. Şöyle ekilen buğdayı da görebilirsiniz. Şöyle. Tabii kamerada biraz az gözüküyor. Ama normalde oldukça iyi. Şöyle daha seri gösterebilirim. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi genelde yağmur zamanına denk getirmeye çalışıyoruz. Ona denk getirsek bizim için daha iyi. Çünkü hemen ekip arkasından yağmur yağması buğdayın daha sağlıklı çıkmasını sağlıyor. Tabii bir hafta sonra yağsa da bir şey olmaz. Yalnızca çıkışını biraz geciktirir. Pek de farklı bir şey sağlamaz ama ne kadar iyi seri çıkarsa o kadar iyi. Daha sağlıklı olur.
Bu arada şu an bulunduğumuz tarla o ilk izlediğiniz çırçır videosundaki tarla arkadaşlar. İşlenmiş halde. Şu an bakacak. Bakalım ne kadar var içinde. Ona göre devam edecek. Yeterse devam edecek. Yetmezse tekrardan doldurmaya gidecek. Demek ki yetiyor. Şu an o üçüncü iz. Yani şuradan başladığım zaman şöyle 1, 2 ve üçüncü iz gittiğiz. Buraya kadar tekrardan atıyor. Yani bu da ortalama 30 kilo oluyor dönüme. Tam net arkadaşlar. Net çıkıyor çünkü. Evet arkadaşlar, ekime de böyle devam ediyoruz. Şöyle iki video yapacağım size arkadaşlar. Birincisi şu ekim videosu. İkincisi de buğday üzerine kapatma videosu olacak. İki seriden oluşacak yani. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Traktörüm.com YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Güzel beğenilerinizi, yorumlarınızı videonun altına bekliyorum arkadaşlar. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.